Selam arkadaşlar. Hu bilincinin açığa çıkışı. Arkadaşlar, hu bilinci kendinden kendine, kendini açığa çıkarttığı için e, ikilik algısı üzerinde, yani e, bu deneyimleri elde etmesi gerekiyordu ve kendini bilmesi gerekiyordu. Tabii ki bir e, hadisi kutsi'de e, diyor ya, ben e, bir hazine idim, e, bilinmeyi murat ettim diye. Arkadaşlar, e, hu bilinci dediğimiz şuursal boyut sınırsız ve sonsuz bir boyuttur ve tanımsız bir boyuttur. Tanımsız olduğu için ikilik algısına, yani ikilik algısı vasıtasıyla kendine şahit olması gerekiyordu. İkilik algısı dediğimiz e, algı boyutu ise e, tanımlayıcı bir algıdır. Tanımlayıcı olduğu için sınırlı ve kısıtlayıcı oluyor. Çünkü sınırlayıcı ve kısıtlayıcı olmasaydı e, sınırsız ve sonsuz, tanımsız olan şuur boyutunu açığa çıkaramazdı. Kendini ikilik algısı üzerinden açığa çıkarıyor hu bilinci. Hazreti Muhammed'in de dediği gibi ölmeden önce ölünüz. Arkadaşlar, kişi burada belki de bir trafik kazası geçirecektir ama öldüğü zaman haliselik de olsa anlık kendi özüne şahit olup o şekil bedenini terk edecektir. Ama Hazreti Muhammed'in dediği gibi ölmeden önce ölünüz. E, bedeni daha bırakma, yani e, daha beden içerisindeyken bu tekamül sürecinde e, kişinin kendini açığa çıkarması, e, daha bilinçli bir şekilde özünü açığa çıkarması ve e, sınırsız ve sonsuz olan o hu bilincini, o manayı sınırsız ve sonsuz potansiyele sahiptir. Bilinçli bir şekilde sınırsız ve sonsuz potansiyelleri, potansiyelleri açığa çıkarır ancak bu şekilde. Tabii ki kişi e, beden zihin algısıyla özdeşleştiği sürece, kendini beden zihin zannettiği sürece kendi özünü tam anlamıyla bilinçli bir şekilde e, açığa çıkaramıyor. Yani hu bilinci ikilik algısına tabi olup da, yani avam grubunda, yani beşer konumunda iken yine kendini açığa çıkarıyor. Fakat e, mesele şu, bilinçli bir şekilde kendini açığa çıkarmak, o potansiyelleri açığa çıkarmak.
Evet arkadaşlar, ikilik e, algısı dediğim gibi tanımlayıcı olduğu için sınırlayıcıdır ve kısıtlayıcıdır. Tanım yapabildiği için. Çünkü tanımsız olan hu bilincini, yani kendinden kendine şahit olabilmek için bu şekilde bir rüyaya dalıyor. Yani bir oyun kuruyor ilahi güç. Yani Allah diyoruz, Rab diyoruz, Hu diyoruz. Her ne söyleniliyorsa söylenilsin, fark etmez. Yani tabiri caizse Allah dediğimiz mana yani. Arkadaşlar tabii ki ikilik algısının çalışma prensibi de biraz e, farklıdır. Yani çalışma prensibi gereği olumsuz diye nitelendirdiğimiz kavram üzerine, yani kavrama daha çok meyillidir. Daha doğrusu bu kavram üzerinden e, çalışıyor. Neden? Çünkü varoluş aslında e, artıyı var eden varoluşta eksi tarafıdır. Yani e, olumlu dediğimiz kavramı doğuran, açığa çıkaran olumsuz diye nitelendirdiğimiz kavramdır aslında. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi yani kişi e, henüz beden zihin algısıyla özdeş bir şekilde olduğu için beden zihin algısının e, yaptığı tanım üzerinde kendini varsayıyor. E, fakat e, dediğim gibi yani bu bilinçsiz bir kendini tanımlamadır. Bilinçsiz olduğu için beşer deniliyor. Yani bu algı e, tabii ki <clears throat> bütün algı, yani kendini açığa çıkaran algı boyutu e, dahil olmak üzere hay boyutuyla kişi Big Bang'ini yaşıyor. Yani ikilik algısının açılışı demek. Yani kişi hay esması, yani hay boyutunda, yani hayvani boyuttan kişi ikilik algısı devreye giriyor. Hayvani boyutta e, çıkabilmesi için kendi özüne, yani kendini açığa çıkarmak isteyen hu bilincini şahit olduğu zaman, yani bilinçlendiği zaman, yani daha doğrusu şuurlandığı zaman kişi hay boyutundan çıkıyor, hayvan boyutundan çıkıyor, e, insan diye nitelendirdiğimiz boyutta e, bilinçli bir şekilde potansiyellerini açığa çıkarmaya çalışıyor. Arkadaşlar öyle derin bir illüzyon ki aslında e, ikilik algısı kendi dışımızda varsaydığımız her şeyi varsayıyor. Varmış gibi sayıyor. Esasen e, teklik şuurunda, yani hu bilincinde, bu şuur boyutunda olayı fark ettiğimizde bizden başka hiç kimse yoktur. Kendi dışımızda hiç kimse yoktur. Kendimizden kendimize, kendimizi açığa çıkarıyoruz.
Arkadaşlar e, hu bilinci dediğim gibi ikilik algısı üzerinden kendini açığa çıkarıyor. Tabii ki e, <clears throat> yani buradaki e, platform, illüzyon, rüya, oyun, e, her ne diyorsak fark etmez. Yani kişi eğer hazır ise kendi özüne şahit olmadan önce hisleriyle şahit oluyor, emin oluyor, sonrasında şahit oluyor. Yani kişi henüz buna hazır değil ise arkadaşlar, daha doğrusu şöyle örnekleme yapayım. Yani bütün e, peygamberler e, dönemlerini ele alacak olursak, e, örneğin Hazreti Muhammed'den e, yürüyelim. Hazreti Muhammed İslamiyet'i yaymaya geldiğinde Hazreti Muhammed'in ataları Hazreti İsa'nın yolunda giderlerdi. Ve ataları inkar ettiler Hazreti Muhammed'i. Biz Hazreti İsa'nın, yani Allah'ın oğlu diye nitelendirdikleri peygamberin yolundan gidiyoruz dediler. Sen de kim oluyorsun? Böyle olunca kabul etmediler. Arkadaşlar e, belli bir süreç geçtikten sonra Hazreti Muhammed'i e, putlaştırdık aslında. Yani tamamıyla Hazreti Muhammed şu an günümüzde olsa e, yine yani bu ikilik algısı, yani beden zihin algısına tabi olan algı boyutu yine kabul etmeyecekti. Çünkü e, ikilik algısının çalışma e, prensibi gereği alışılagelmiş birçok inanç kalıbıyla biz yol alıyoruz. Yani ikilik algısı biraz farklı çalıştığı için arkadaşlar e, mesela şuradan örnek vereyim. Arkadaşlar mushaftır bu. İkilik algısı burayı okuduğunda kitap oluyor. Şuur boyutuna, kendi özüne şahit olan kimsenin okuması ise Kur'an oluyor. Bu mushaftır kendi başına. Ne kitaptır ne Kur'an'dır. Bu mushaftır. İkilik algısı okuduğunda kitap oluyor. Şuur boyutu, yani kendi özüne e, uyanışı yaşamış kişinin okuması ise Kur'an oluyor. Yani buradaki yazılan yazının arkasında e, sırlı bir manadır Kur'an. İkilik algısı mushafı okuduğunda, yani kitabı okuduğunda Kitap okuyan kişinin kendi dışındakilere hitap ediyor. Ve bu kişiler e, kendi kendi dışındakilere hitap ettiği için bireysel doğru ve yanlışları üzerinde hakikati ele alıyor kişi. Kendi dışındakilerinin değişmesini bekliyor kişi. Kendisinin doğru olduğunu varsayıyor çünkü kendisini göremiyor. Fakat karşıdaki kişi de kitabı okuduğunda kitap ona değil onun karşındakine yine hitap ediyor. Durum böyle olunca arkadaşlar bin dört yüz bin beş yüz yıldır herkes birbirinden değişimi bekledi. Ve halen de bekliyorlar. Tabii ki daha çok bekleyecekler. Bu da böyle ince bir espri olsun. <laughs> Arkadaşlar Kur'an ise okuyan kişiye hitap ediyor. Neden okuyan kişiye hitap ediyor? Ee, çünkü kendi dışında varsaydığı her şey bir halüsinasyon, bir illüzyon, bir rüya. Kendisinden başka hiç kimse yoktur. Hatta Hazreti Muhammed'in yine çok güzel bir sözü var. Burada kullanalım tam yeri. Ee, Hazreti Muhammed'in de dediği gibi ameller niyetlere göredir. Niyetimize göre her şey beliriyor karşımızda. Evet arkadaşlar, e, umarım yeteri kadar delil olmuştur bunlar, bu sözler, e, bu söylemler. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi yani e, ancak kişi buraya hazır olur ise, daha kendi özüne şahit olmadan hissiyat olarak buraya şahit ise, hissiyat olarak ama e, kişi e, yaptığımız muhabbetleri hazmedebilir. Tabii ki e, konuyu e, hazımsızlığa getirmiştik. Hazımsızlık üzerinden ben bu örneklemeleri yaptım arkadaşlar. Yani o dönemlerde hani Hazreti Muhammed'i taşladılar, kabul etmediler. Şu anda hakikati söylediğimizde gerçekten ikilik algısı burayı hazmetmez. Kabul etmez. Çünkü o beden zihin olduğunu varsayıyor ve beden zihin tanımlı bir algı olduğu için kısıtlayıcıdır ve sınırlayıcıdır. Sınırsız ve sonsuz olanı kabullenemez. Fakat sınırsız ve sonsuz olan hu bilincinin ancak bu şekilde açığa çıkar. Kendinden kendine böyle şahit olur. Fakat dediğim gibi yani sorsan bu algı kabul etmez. Tabii ki bin dört yüz bin beş yüz yıldır yani Kur'an'ın anlaşılmaması, hakikatin anlaşılmaması bu yüzdendir arkadaşlar.
E, dediğim gibi kişi kitap ehlidir ve kitap kendisine hitap etmiyor. Kendi dışındakilere hitap ediyor. Kişi bireysel doğru ve yanlışları e, konumunda ilerliyor. E, kendi doğru ve yanlışına uymayan her şey kötüdür. Uymayan her şey abestir. Uymayan her şey dışlıyor, ötekileştiriyor, yargılıyor, nefret ediyor, öfke, kin şeklinde. Kendi fıtratını devam ettiriyor. Oysa arkadaşlar Kur'an'a göre doğru ve yanlış herhangi bir konuda e, kendimize veya karşımızdaki kişiye fayda verecek oluşuma doğru diye nitelik getiriyor Kur'an. Kendimize veya kendi dışımızda olan birisine olumsuz bir e, oluşumdan e, oluşuma sahip olduğumuzda ise yanlış diye tanım getiriyor. Yani Kur'an'a göre doğru ve yanlış çok farklıdır. Fakat ikilik algısının doğru ve yanlışının ötesindedir. Tabii ki arkadaşlar ikilik algısının doğrusu ve yanlışı bile değişebiliyor. Kendi geçmişimize baktığımızda e, bugün doğru diye varsaydığımız herhangi bir kavram e, ikilik algımız biraz yükseldikçe önümüzdeki süreçlerde doğrumuz yerini yanlışa, yanlış da yerini doğruya bırakabiliyor. Bu yüzden bireysel doğru ve yanlışlarımız e, Kur'an'a göre değildir. Tabii ki Kur'an bahseder. Yani kendi özümüze e, ulaşabilmemiz için kendi bireysel doğru ve yanlışlarımız, iyi ve kötülerimizle biz ulaşamayız. Ve ulaşamıyoruz da. bin dört yüz bin beş yüz yıldır ulaşamıyoruz. Çünkü e, kitap ehli bu şekilde yol alıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani hu bilinci de kendini bu şekilde açığa çıkarıyor. Esasen bütün her şey e, nurdur. Bütün her şey ahenktir. Hakikatin bir parçasıdır. Tabii ki e, Kur'an kendi özümüze nasıl ulaşacağımızı söylüyor zaten. E, bir de ikilik algısı biraz farklı çalışıyor arkadaşlar. E, örneğin, örnekleme yapayım. Yani şu an yaptığım bu videoya biraz daha böyle kurtarıcı algısıyla bir başlık atar isem kurtarılmayı bekleyen, yani ikilik algısı bu koyun konulara meyilli olan kimseler daha çok basacaktır videoyu açmak için. Çünkü ikilik algısı kurtarılmayı bekleyen bir algıdır. Bilinç altında böyle işliyor.
Fakat arkadaşlar burada hiç kimse hiç kimseyi kurtaramaz bu boyutta. Hazreti Muhammed'in kendi kızına hani ben peygamber kızıyım diye e, hani davranma ben bile seni kurtaramam dediği gibi. Arkadaşlar burada kişiyi kendi özüne götürecek, kurtaracak tek bir yol var, pusulamız. Kur'an. Bak kitaptan bahsetmiyorum, musaftan bahsetmiyorum. Yazılanın arkasındaki sırrı manadan bahsediyorum. Tabii ki arkadaşlar bu mana da o kadar güzel verilmiş ki ikilik algısının bunu reddetme gibi bir imkanı da yok. Gerçekten reddetme gibi bir imkanı da yok. Dediğim gibi yani Kur'an'ın doğrusu neydi? Bize veya kendi karşımızda varsaydığımız birilerine e, olumlu diye nitelendirdiğimiz yani yani fayda vereceğimiz bir harekette bulunmak. Kur'an'a göre doğru olan budur. Yanlış ise kendimize ya da kendi karşımızdaki karşımız, karşımızda olana olumsuz bir yansıma yapmak, yani zarar vermek. Kur'an'a göre bu da yanlıştır. İkilik algısı bunu itiraz edemez. Yani her şey bu kadar apaçık ortada iken Kur'an'ı reddetmek <clears throat> yani başlı başına çok farklı bir paradoks ben diyorum şahsen. Evet arkadaşlar, e, akıştan devam edersem bu akış kesilmeyecek. E, şimdilik bu kadar yeterli diyeyim ben. <clears throat> Kendinize emanetsiniz. Görüşürüz.